Yeni dünya teknolojileri ve yeni dünya silahlarını konuşuyoruz ya. Yeni dünya silahları arasında bana sorarsanız bundan sonraki süreçte bu kimyasal terör dediğimiz terörü çok sık yaşayacağız. Biyoterörizm diyor buna Bill Gates. Gerçekten de öyle. Ve e, ben hani seversiniz sevmezsiniz öyle ya da böyle dünyanın başına bela ya da bela değil, hiç önemli değil burası. Bill Gates'in şu tanımı kullanmasını yabana atmamak lazım. Bir sene önce ne demişti? İnsanlık bundan sonra biyoterörizme karşı hazırlıklı olmalı. Nedir bu biyoterörizm? İşte Covid salgını aslında bir yerde bir biyoterörizmdir. Çünkü laboratuvardan fırlamış, kaçmış, kaçırılmış bir virüs bütün insanlığın başına bela oldu. Bunu kullanan birileri de, bu virüsü kaçıran birileri de, bunu fırsata çeviren birileri de ne yaptı? Hepimizi yani bir sıvıya mahkum etti. E sonrasında başımıza gelenler ortada. O sıvıyı hani bir iki alanlarda sorun yok gibi ama üç, dört, beş alanlar var. Ve bu insanların birçoğu öldü, ölmeye de devam ediyor. Kimi pıhtıdan gidiyor, kimi kalp krizinden gidiyor, kimi böbrek yetmezliğinden, organ yetmezliğinden. E bakıyorsunuz neden? Yine pıhtı atması deniyor. Yani bir pıhtı salgınıdır gidiyor. Biz önceki yayınlarımızda konuştuk bunu. Pıhtı salgınını konuştuk, hatırlayın. Yani bugün başımıza musallat edilen bu belanın etkileri daha geçmiş değil ki. Söylenen şu, üç beş aşı olanlar iki bin yirmi beş sonrasında çok daha fazla ölümlere gark olacak. Yani biz bunları konuşurken şimdi Çin'den arkadaşlar yeni bir çalışma haberi basında konuşuldu birkaç gün önce. Hani e, Türkiye'de e, arkadaşlar C N N Türk, Sözcü Gazetesi gibi, N T V gibi birçok yayın kuruluşu da buna geniş yer verdi. Geniş yer verdi. Bir iki gün bekledim özellikle. on yedi Ocak tarihinde haber oldu bu. Yurt dışı kaynakları da araştırdım. Evet, yurt dışı e, tıp anlamında e, etkili olan, etkin olan kurumların da e, İngilizce olan yayınların da gündemine girdiğini gördüm. Oralarda da işte P D F'ler var. Onları da indirdim. Türkçe'ye çevirerek inceledim. Ve e, yani özetin özeti şöyle arkadaşlar. Özetin özeti şöyle. Bu virüs farelerde denendi. Farelere insansı etki ve özellik kazandırıldı. Ve bu e, fareler üzerinde yüzde yüz öldürücü olduğu görüldü bu yeni virüsün arkadaşlar. Buna mutant bir koronavirüs deniyor bu arada. Bir ad konmuş tabii ki. G X alt çizgi P iki V. Türkçe olarak okuyorum size ama G X falan diye değil, direkt G X diyelim biz, alt çizgi P iki V.
Böyle bir isim verilmiş. Önümüzdeki günlerde buna daha böyle kolay bir isim de bulurlar. Merak etmeyin, yayılmacılığı söz konusu olduğunda Allah korusun. Ama görünen o ki Pekin Kimyasal Teknoloji Üniversitesi'ndeki bilim insanlarının yapmış olduğu açıklamalara dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Bir koronavirüs klonlandı, mutasyona uğratıldı ve işte G X P iki V adını verilen bir virüs üretildi. Bu virüs arkadaşlar, bilim insanlarının açıklamalarına göre genetiği değiştirerek insanlaştırılmış olan fareler üzerinde, genetiğiyle oynanmış fareler, insansı özellikler kazandırılmış fareler üzerinde denendi, enfekte edildi yani bu virüs onlara. Enfekte edilen her fare sekiz gün içerisinde öldü arkadaşlar. sekiz gün içerisinde öldü ve asıl soru, asıl konuşulması, üzerinde durulması gereken nokta, Pekin laboratuvarında birden fazla farede denendi, sekiz farede denendi ve sekiz farenin öldüğü, sekiz gün içerisinde öldüğü, özür dilerim birden fazla derken çok sayıda farede denendi ve her bir fare sekiz gün içerisinde öldü. Böyle bir sonuca varıldı. Peki insana bulaşıyor mu? Soru buydu. Bunun da çalışması yapılmış anlaşılan ki arkadaşlar, bu üniversiteden bilim insanları bu virüsün insanlara bulaşma riskinin olduğunu açıklamışlar arkadaşlar. Bu çalışma tabii bilim dünyasında tepkiyle karşılandı. Bazı makaleleri araştırdım yurt dışı kaynaklı. Ee, birçok uluslararası çalışmalar yapan, uluslararası laboratuvarlarda görev alan profesörler bu çalışmayı çılgınlık olarak değerlendiriyor. Bir an önce durdurulması gerektiği yönünde açıklamalar var arkadaşlar. Ee, üst üste açıklamalar geliyor. Ee, yani bu öyle bir şey ki bu bilim insanlarının yapmış olduğu çalışma koronavirüsle kesiştiği anda ölümcül hale geliyor. İşte fareler üzerinde bu şekilde denenmiş. Sonuçları ölümcül. yüzde yüz bu arada kurtulan fare yok. İnsansı genetik özellikler kazandırılmış bu fareler üzerinde yapılan deneylerde kurtulanın olmadığı görülüyor. Yani e, örnek vermek gerekirse mesela Londra, Londra Kolej Üniversitesi'nden bir e, uzman, epidemiyoloji uzmanı Francis Balox arkadaşlar bu araştırma için korkunç demiş. Bilimsel açıdan da tamamen anlamsız demiş. Çünkü bu çılgınlık. Bilimsel bir değeri yok. Bu insanlık için tehlike, risk demiş başka bir ifadeyle.
Bir başka uzman sosyal medya hesabında bu araştırma için şöyle demiş arkadaşlar. İnsanlaştırılmış garip bir fare türünün rastgele bir virüsle zorla enfekte edilmesinden öğrenebilecek ilgi çekici hiçbir şey göremiyorum. Tam tersine bu tür deneylerin ters gidebileceğini öngörüyorum demiş. Öyle de oldu. Covid virüsü nasıl yayıldı arkadaşlar? Böyle yayıldı. Stanford'dan emekli bir tıp profesörü arkadaşlar Doktor Gennady Glinski bu deney hakkında bu çılgınlığın çok geç olmadan bir an önce durdurulması gerektiği yönünde bir açıklaması olmuş değerli arkadaşlar. Ya zaten bizim Türkiye'de de profesörlerimiz bu konuda araştırmaları olan isimler de böyle bir virüsün peydah olacağına dair e, açıklamaları vardı zaten. Yani böyle bir tehlike var deniyordu ama hani e, böyle elle tutulur somut bir, bir şey yoktu ortada. Şu anda somut bir bir şey var. Çinliler başardı arkadaşlar. Koronavirüsten daha tehlikeli, daha ölümcül, insana da bulaşabilen bir virüsü test ettiler ve başardılar. İşte zaten bilim insanları da bunu diyor. Bu bilimsel bir çalışma değil. Böyle bir şey niye çalışırsın, test edersin? Ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani yakın gelecekte hep silahları konuşuyoruz. İnsanları öldüren sadece artık kurşunlar, bombalar değil. Ee, bu kimyasal silahları hatırlayın. Özellikle işte Saddam üretiyor, orada kullanacaklar falan filan. Neydi o zaman bu kimyasal silahlar? Havadan atılan o kimyasal silahlar, püskürtme sistemi, bombalar patladıkça küçük küçük bombalar insanların üzerine kimyasal püskürtme yapıyor ve bu insanlar bir şekilde asidik etkiye maruz kalıp feci şekilde can veriyor. Yani kurtulması da mümkün olmuyor. Acılar içerisinde birkaç gün içerisinde ölüyor. Buydu. Eskiden buydu kimyasal silah. Şimdi kimyasal silahın şekli de değişti. Yani bir virüs ya, gözle görülmeyen, havadan dolaşan, birisi yanınızda aksırdığı anda size de bulaşan bir virüs. Şimdi bu da bir silah. Düşünsenize, yani bu silahın e, panzehiri sizde var. Siz kendi halkınızı koruyabilirsiniz. Ama örnek veriyorum, panzehirin olmadığı bir ülkeye bu virüsü attığınız zaman havadan, oradan, buradan bir şekilde bulaştırdığınız zaman insanlara önü alan, alınamayacak. Çünkü panzehiri yok. Ve bir anda o ülkede patır patır ölümler başlayacak. Sizin panzehiriniz var, siz rahatsınız ama onlarda yok. Yani bu düşmana karşı arkadaşlar akla hayale sığmayacak vahşi bir silahtır kullanılabilecek. Ve yakın gelecekte biz bu tür silahların da savaşlarda kullanılacağını, kullanılabileceğini görüyoruz. Evet, evrensel ilkeler, evrensel savaş ilkeleri. Yani bu Birinci Dünya Savaşı'nda da kısmen korundu. İkinci Dünya Savaşı'nda da kısmen korundu. Ama bunun Üçüncü Dünya Savaşı'nda ya da bundan sonraki Armageddon denen, beklenen o e, Kendi inançlarına göre yeni bir dünyanın kurulması için gerçekleşmesi gereken, Tanrı'nın kıyametinin gerçekleşmesi için gereken o savaş, o hani bahsettiğimiz farklı inanç türleri için geçerli. Bizde yok bu. Ahir zamanda bir savaşa biz de inanıyoruz ama biz onlar gibi değil, daha farklı inanıyoruz. Daha farklı bir e, boyut var burada. Ama yani bu ahir zamanda işte bu savaşlarda kullanılamayacak bir yöntem değil artık. Bugün Gazze'de yaşanan bu, hani asker diyor ya, İsrailli asker, bugün on iki yaşında bir çocuk vurdum, şimdi sırada bir bebek diyor. Dünya böyle vahşi insanlarla doluyken, işte Ruanda'daki katliamı unutmayın diyorum, araştırın. Bugün Asya'da, Asya ülkelerinde yaşanan katliamlar. Bugün Afrika'da arkadaşlar, Afrika tarihin belki de gördüğü, göreceği en büyük katliamlara, çoluk çocuk demeden çok büyük zalimliklere mekan olmuş bir yer, toprak olmuş bir yer arkadaşlar. Yani oralarda yaşanan zulümleri bizler o günlerde internet olmadığı, işte bilginin bu kadar kolay yayılmadığı zamanlar olduğu için görmedik, bilmiyoruz. Sonra sonra öğreniyoruz. Bugün öğreniyoruz. Yani bugün Fransızların Afrika kıtasında, kara kıtada yaptığı zalimlikleri yani kitaplar yazamaz. Öyle zalimlikler. Kitaplar yazamaz bakın. Öyle zalimlikler. E bunlar Asya'da yok muydu? Vardı. Ama bugün bilgi çağında olduğumuz için Gazze'de olan biteni hemen öğreniyoruz bakın. Hemen öğreniyoruz. Ve orada yaşananın nasıl bir zalimlik, mezalimlik olduğunu çok net görebiliyoruz. O yüzden yakın gelecekte bu kadar zalimin olduğu bir dünyada bu tür silahların, kimyasal silahların kullanılmaması ihtimalinin olmaması düşünülemez. Buna da hazırlıklı olmak lazım. Buna topyekün, yani bu e, biz Emrah İriç olarak ya da e, işte Fatih Coşkun olarak, Nevzat Yıldırım olarak, işte Mine Gökçe olarak bir hazırlık ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Yani açık söyleyeyim. Çaresiziz. Çare nerede peki? İşte devletler buna bir çare. Yani Çin'de böyle bir silahın şu anda üretildiğini biliyoruz. Artık buna basit bir virüs gözüyle bakamayız. Bu artık bir silahtır. Her an kullanılabilir bir silahtır. Dolayısıyla da devletlerin bu silahlara karşı tedbir alması lazım. Bakın. Yani Sağlık Bakanlığımız, bilmiyorum yani ben Sayın Bakan'ın çalışmalarını başından beri yani başarılı bulan birisiyim ama başarısız bulduğum çok nokta da var. Ama başarısız bulduğum noktalarda bakıyorum karşımıza tabii ki Türk ekonomisi çıkıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın doktorlarla ilgili hatalı söylemleri çıkıyor. Ya da işte bu aşı politikası, ya Sağlık Bakanı'nın bu e, bilim kuruluyla yürüttüğü süreç, ya bunlar başarısız politikaların neticeleri bu süreçler. Aşı politikası tam bir fiyaskoydu. Yani bu Covid salgını dünyada yayılmaya başladığında çok başarılı bir giriş yaptık ama sonrasında resmen mahkum olduk Dünya Sağlık Örgütü'nün programlarına, sıvılarına vesaire. Yani bir ofis verdik onlara burada. Gelin ne isterseniz yapalım dedik başka bir ifadeyle. Yani bunları konuşmak lazım. Bunların bir şekilde e, Sağlık Bakanlığı'na e, Ömrünü vermiş, hayatını adamış insanlar, orada bürokrat isimler var. Hani siyasiler gelir geçer de bu insanların bunları bir şekilde masaya getirmesi, bunları kamuoyunun önünde konuşması lazım. Bugün kamuoyunda gündem yaratan çok önemli profesörler, doktorlar var. Bunlarla birlikte ya bir bilim kurulu kuruluyor. Yani muhalif isimler, farklı düşünenler alınmıyor mesela. Bunlar maalesef, ya şöyle söyleyeyim, biraz siyasete girmiş olacağız ama şimdi kızacaksınız bana. AK Parti'nin ilk zamanlarında Akil Adamlar diye bir toplantı grubu vardı, hatırlayın. Orada her düşünceden, her fikirden insan oluyordu. Her partiden ya da e, muhalif de olan isimler oluyordu. Ve oralarda inanın bakın netice alınması önemli değil. Bir araya gelip insanların orada farklı fikirler ortaya atması, söylemesi, tartışması, bunlar çok önemli şeyler. İstişare budur işte. İstişare farklı düşünenlerin de olduğu, farklı şeyler söyleyenlerin de olduğu yerlerdir. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafında olanların ben çok net ifade edeyim. Bizi izleyen, zaman zaman bizi izlediğini bildiğim Sayın Cumhurbaşkanımızın danışmanları arasında olan isimler var, biliyorum. Yani bunun onlara gitmesi gerektiğini, bu fikrin, bu düşüncemin onlara ulaşması gerektiğini de biliyorum. Ulaştığını da biliyorum. Çok net ifade edeyim. Şunu net olarak söylüyorum. İstişare, istişare şöyle bir şey değil. Ben Emrah İriç'im. İstişare ekibim var. Diyelim ki onlar bunlar şunlar danışmanlarım. Ya ben neyi duymak istiyorum? Bana onu söyledikleri zaman istişare diye işte ben e, kafamdan bir şeyler geçiriyorum ama kararsızım. E benim düşündüğüm gibi düşünen insanların düşünmek istediğim ya da öyle olmasını istediğim şeyleri bana söylemesi sonucunda ben çıkıp da istişare ettim dersen bu istişare olmuyor işte. Birilerinin hayır bunun tersi de var, bunun şu tarafı da var, kırmızısı, beyazı, akı var, yani alı var demesi lazım. Kara kaşı kara gözü var demesi lazım. Söylemesi lazım. Kızsa da kızacağını bilse de tersini söylemesi gereken, farklı düşündüğünü, farklı düşüncesini ifade edebilen, edebilecek insanların olması lazım ama tabii burada da diyeceksiniz ki e, Emrah Bey ters demeyecek de irade lazım. Evet, ters demeyecek de irade lazım. Maalesef Ankara'da da böyle bir irade var mı ters demeyecek? Onu buyurun sizin insafınıza, izanınıza bırakıyorum. Maalesef yani böyle bir sıkıntı var. Farklı bir söylem içinde olduğunuz zaman Ankara'da yani tepeden aşağı yani birileri tarafından azar işitiyorsunuz. Ya da devletin vardır bir bildiği. Tamam yani devletin elbette vardır bir bildiği ama yani biz devletle siyasileri birbirine çok karıştırıyoruz. Devlet hep vardır. Devletin elbette vardır. Devletin bürokratları vardır. Onlar hep vardır orada. Ama siyasiler gelir geçer. Yani bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın dört dönemdir orada olması onun beş dönem, on dönem, yüz dönem daha kalacağı anlamına gelmiyor. Yani e, kalmak istese de ömrü vefa etmeyecek bir yerde. Çünkü insanın da ömrünün bir sınırı var. Kimse kalıcı değil. En uzun kalmak isteyenin bile sonuçta Allah'ın rızasına boyun eğme denen bir durumu var. Kimse kalıcı değil. Herkes gelir gider. Ama bürokratlar hep vardır arkadaşlar. Hep kalır. Bürokrat derken bir şahıstan bahsetmiyorum. Devleti asıl yönetenler o bürokratik sistemdir. Onlardır.
İşte orada olan, o makamda olan insanların artık ses çıkarması, farklı şeyler söylemesi, işte Çin'de olan bu meselenin Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın gündemine bence kırmızı alarm olarak düşmesi gerektiğini söylemesi gerekiyor. Bunları dillendirmesi gerekiyor korkmadan, işimi kaybederim ya da sürülürüm endişesi gütmeden arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir şey yapayım size. Oytun Erbaş'ta vakti zamanında yaptığımız yayınlar var bu yaz. Çok kıymetli yayınlar onlar. İlk yaptığımız yayın bu yaz ilk yaptığımız yayın var arkadaşlar. O aslında bütün bir özet ama benden size tavsiye, YouTube kanalımda, YouTube kanalımda Oytun Erbaş'ta olan oynatma listeleri var. Orada bütün videolar var alt alta. Hepsi çok önemli. Hepsini de izlerken notlar alacaksınız. Bakın o kadar söylüyorum size. Onları açın, bir izleyin. Ondan sonra zaten diyeceksiniz ya Emrah Bey iyi ki de tavsiye etmiştiniz. Bunlar neymiş diyeceksiniz. Çok önemliymiş burada anlatılanlar diyeceksiniz. O yüzden diyorum sizden ricam açın o yayınları bir izleyin. Şimdi Oytun Erbaş'la bizim vakti zamanında işte biz haftalık yayınlara başlamadan önce yaptığımız ilk yayın benim ofise gelmişti sağ olsun Oytun Hoca. Orada kendisiyle çok kıymetli bir yayına imza atmıştık. Ben o yayını şöyle sizinle paylaşayım. O yayından e, kaç bölüm var bakayım arkadaşlar. E, iki bölüm var benim bildiğim kadarıyla ama o e, iki bölümden şöyle bir özet bölüm olanı önce bir yayınlayayım. Özet bölüm olanı bir yayınlayayım. Bir izleyin. Sonra e, şey yapacağız. Ne derler? Tekrar burada olacağız. Tekrar konuşacağız. Başka anlatmak istediğim, aktarmak istediğim notlar var. Şu yayını bir vereyim size. Bakalım. Tabii vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ekrana bir oturtayım. E, reji de biziz, yönetmen de biziz, sunucu da biziz. Her şey biz olunca arkadaşlar böyle oluyor tabii. Bunu şimdi karar verdim bu arada. Siz de muhabbet ederken iz-, izlemeniz gerektiğini düşünüyorum çünkü. Bence çok önemli bir yayın bu. İzledikten sonra da Emrah Bey iyi ki de açmışsınız, izletmişsiniz diyeceksiniz. Ama yine söylüyorum bakın. Lütfen açın. Bu e, Oytun Erbaş'ta olan yayınlarımızın olduğu e, o oynatma listesini bir açın. İzleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Derya var orada. Derya var. Evet, buyurun yayın arkadaşlar.
Çünkü dünya nüfusu şu an sekiz buçuk milyar ve katlanarak büyüyor. Çok hızlı olarak on milyara gelecek. Yani bir kere şunu bekler. Bir kere üreme ve aile kavramı bitirmek isteniyor. Bak evlilik, aile, üreme kavramı bunlar bitecek. Daha çok ne pompalanacak? Yalnız yaşam, özgür cinsiyet, çocuksuzluk, Ondan sonra e, şimdi söylemek istemiyorum ama e, çok fazla miktarda ne olabilir? Başka şeyleri edinme. Hani başka şeyleri e- evlat edinme. Ne olabilir o?
Ha, evet.
Bir hayvanı evlat edinme, bir bilgisayarı evlat edinme. Adam Sophie'yi vatandaş yaptı. Hani onun karısı Sophie olacak, hani bir bilgisayar, bir robot. Yani ne var yani günün sonunda? Normal e, kadın erkek ilişkisinin bitirilmesi. Ve daha çok dijital aşklar yaşanmaya başlıyor. Şimdi öyle değil mi? Herkes Instagram aşkı yaşıyor. Değil mi? WhatsApp aşkı da var. Kalp gönderiyor. Kalp gönderiyor. Bitti. Ne güzel işte. Ya bir insan bu kadar hiç birine seni seviyorum rahat yazdı mı? Hayır.
İşte şu cam, cam ekranda kahraman oluyor.
Eskiden seni seviyorum demek var ya, Allah'ım diyeyim mi demeyeyim mi? Yanlış anlar. Şimdi ilk hocam tanışıyorsun, bir kalp geliyor, seni seviyorum aşkım geliyor. Yani ne yaptık biz? Her şeyin değerini yitirdik.
Hocam vallahi bir şey söyleyeyim mi? mIRC vardı, hatırlar mısınız?
Ha evet evet.
I R C zamanları, doksanlı yılların sonları.
E, evet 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 evet.
Ya o yıllarda gerçekten güzelmiş ya.
Evet.
İlk defa tanışıyoruz teknolojiyle ama masum. Şimdi geldiğimiz noktada <laughs>
Çok evet. Yani şöyle olacak, bu bir, bizim nesil artık biz acı çekeceğiz. Neden biliyor musun? Çünkü biz buna büyümedik ya. Ama şimdi sıfır kilometre doğanlar nereye doğuyor? Bunlar da. Onlar şimdi buna diyecekler ki lan ne bunlar geriymiş diyecekler bunlarla iş. Biz biz ne olacağız biliyor musun? Geri kafalı.
Evet, Metaverse diye bir kitabım var hocam benim. Uyan Tanrı Değilsin kitabın adı da.
Ha.
Ee, ben şuna inanıyorum. Çok değil, ben on on beş yıl sonra insanların artık yattığı yerden işte elektrotlarla bağlanıp yani bütün vücutlarıyla hazla, hani dokunma, o cinsel birleşimi vesaire tam hissetmek, hatta bence daha fazlası olacak şekilde e, bir sisteme doğru gittiğimizi de düşünüyorum.
Her şey.
Ah, hocam şöyle göstereyim arkadaşlar. Uyan Tanrı Değilsin. Ee, İsmail Hakkı Aydın, Abdurrahman Dilipak ve Mehmet Ali Bulut'la.
Ben sana daha büyük bir şey söyleyeyim. Ben de gelecek nesiller için bir şey söyleyeyim.
Buyurun hocam.
Ey gelecek nesiller, biz geri kafalıyız. Biz böyle doğmadığımız için siz bizi yanlış anlıyorsunuz. Biz beceremedik ama siz bunlarla büyüdünüz. Yeni teknolojilerle büyüdünüz. Siz artık m R N A ile büyüdünüz. Siz artık m R N A ile kafanıza yeni protein koyabileceksiniz. Kollageni değiştirip daha genç olabileceksiniz. Gözünüzün rengini değiştirebileceksiniz. Biz bunları beceremedik. Bizi mağdur görün, affedin. Biz geri kaldık. Biz böyle acılar içinde öleceğiz. Ara nesiller acılar içinde ölürmüş. Biz o acılar içinde ölecek nesiliz.
İnsan, son insan.
Kitabı bir daha gösterir misiniz? Buradan görememiştim.
Hop, hop.
Şöyle ben bak.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kitabı edinebilirsiniz. Ee, online ya Google'a yazın Uyan Tanrı Değilsin Emrah İriç diye kitaba ulaşabilirsiniz.
Hayır, gençlerle iyi gideyim. Yarın doksan yaşına geliriz. Sonra bana bakmazlar, bu geri kafalıydı. Bu hep böyleydi zaten deyip, yobazdı bu deyip. Sonra beni hiç ellemezler sonra. <laughs> Evet.
Hocam e, şöyle e, Zannediyorum insan olarak doğup insan olarak ölecek olan son nesliz.
Evet, bu doğru bir laf. Evet, doğru, doğru.
Yani e, bundan on yıl sonra doğacak olanlar, hadi bugünküleri de kurtarır paçayı da, bundan beş on yıl sonra doğacak olanlar artık yeni bir insan tipi meslekle kalmayacak.
Tabii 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 tabii. Artık meslek de kalmayacak. Meslek de kalmayacak. Yani işte mes meslek evet,
Hocam yapay zeka.
Zaten robotlar geliyor, insana
evet.
Kopacak o zaman artık.
Yok, meslek kalmayacak.
çalışacak o.
Yani hakikaten e, yapay zeka her şey yapacak ya.
Hocam şu anda yapay zeka şu bizim yaptığımız yayını yapabiliyor.
Yapıyor.
E, İbn Far- Arabi, e, Farabi gibi, e, Mevlana gibi oturup yayın yapabiliyor.
İşte daha sıkıntılısı YouTube'da Big Data oluştu.
Onların bilgilerine hakim.
Gelecekte bizim çocuklarımız para verip diyecekler babamı ben YouTube yayın yapsın istiyorum. Sen hala Emrah İriç olarak ben de oytun biz de devam ettireceğiz.
Devam ettireceğiz. Şimdi düşünsenize ya bu, bu işi buna bile bize gerek kalmıyor. Yapay zeka her şeyi yapabiliyor. Artı insanın kaldıramadığı, altına giremediği o insan gücü gerektiren güçlerin hepsinde bugün robotlar, yapay zekalı bilinç kazandırılmış.
Robotlar. Tabii. Hocam ne kaldı o zaman? İnsana ihtiyaç kalmıyor. Üreten bir nesil olmamız gerekiyor. Yani Çin mantığı, Kore mantığı. E, üreten asla bitmez. Kreatif, yani yeni bir şeyler yapan, yani olayı yeni baştan kuran insanlara ihtiyacımız var.
Hocam biraz uçuk düşünelim. Bundan yüz yıl sonra dediğimiz olmuş. Her yer yapay zeka, robotlar, insanımsı böyle işte hani timsah kuyruğu olan, timsah gibi gülen ya da yılan gibi sürünen insanlar falan.
Evet, evet.
Her yer böyle.
Evet.
Şimdi bir tane de aralarından sizin bizim gibi <laughs> bir insan çıkmış yürüyor.
Biz, biz şeydeyiz, bizi kafesteyiz, biz hayvanat bahçesine koyarlar bizi.
<laughs> Değil mi? Şimdi oraya <laughs> oraya gelecektim.
Bunlar, biz maymun oluruz o zaman. Biz maymunlar cehennemi gibi, biz maymun oluruz o zaman. Bunlar diyecekler ki eski bunlar bak.
Şimdi onu diyecektim ben de.
Biz diyeceğiz ki bunların eline diyecekler savaş falan cihazı vermiyor. Ateş eder bunlar diyecekler falan.
Şimdi biliyorsunuz İngiltere Afrika'ya girdiği zaman oradaki insanlar ne derler?
Evet.
Maymun gibi yaşayan insanlar işte onları alıyor getiriyor ülkesine, kafeslerde sergilemiş.
Evet, evet. Evet.
Bak işte o ilk insan bunlar falan diye, maymunumsu insanlar diye.
Evet, evet, evet. Ama Maymunlar Cehennemi neden sence oluşturuldu? O filmin de bir bize söylediği bir şey var.
Sanki biz onu yaşayacağız, o kaderi yaşayacağız.
Aynen. Aynen öyle. Biz maymuna, maymun olacağız.
Biz.
Çünkü üst nesil bizi şey kabul edecek.
Evet.
Diyecekler bunlar. Hatta şöyle diyebilirler. Ya bunlar hala savaşıyor. Bıçak batırıyor birbirine. Bunların eline böyle kesici delici alet vermeyin ya.
Evet, değil mi?
<laughs>
<laughs> Tehlikeli.
Bence insan kalmayacak ve insan araştıracak.
Hayır. Hayır. Bütün genetik kodlar olduğu için öyle bir sorun olmayacak. Kod olduğu için hani her şeyin kodu var. Bitkilerin kodu var, insanın kodu var ve gelecekte şey de olacak. Geçmiş hayvanlar canlandırılacak. Dinozor canlandırılması. Yani Jurassic tabii var şu anda yumurtalardan şuradan buradan.
Şu an denemeleri var zaten değil mi hocam?
Ya F B I'nin bir programı var. Saç kılınızdan D N A'yı alıyor. Cihaz sizin yüzünüzü çiziyor yüz genlerinden. Yani senin yüz geninden şunu buluyor. Burnu nasıl, gözü nasıl? Yani robot resmi D N A'dan çıkarıyor. Böyle bir şey var mı?
Var demek ki hocam.
Var. Yani artık sen eskiden hatırlayınca çiziyordun ya işte burnu böyle kaşı. Şimdi de kıl veriyor cihaza. Kıl alıyor kılı. Yüz genlerine bakıyor ve tahmini bir surat çıkarıyor genden.
Hocam yakın gelecekte şu da olacak herhalde. Zaten denemeler yapılıyor da e, ben yani benim yedek bir bedenim de şurada duracak.
Evet.
Böbreğim ağrıdı. Ondan alıp bana takacaklar.
On, işte onlar artık zenginlere bağlı.
Evet.
Şöyle, şimdi mesela hibrit hayvanlar var ya, insan e, hayvan ama içindeki böbrek senin böbreğin mesela. O e, sen hatta o yedek insan olmasa bile gerek yok. Sen diyeceksin ki böbrek gidiyor. Hemen genini alıp domuzda bir e, böbrek. Domuz zaten altı ayda büyüyor ya.
Aha.
Domuzumuz hazır, nakil olun bitti. Kalp nakli oldu zaten. Biliyorsun hayvanlarla nakil olmamamızın tek büyük sebebi kan gruplarının uymaması. Kan grup genini sildiler CRISPR Cas dokuzla. Yani kan grubu yok artık domuzlarda, koyunlarda. O oluyor böbrekler.
Şey, e, bu e, domuzların Kur'an'da yenmesi yasak olması meselesi aslında biraz da bununla ilintili olabilir mi?
Değil. Domuz, domuzlar çok parazit taşıdığı için.
Şunun için sordum hocam.
Yani dünyada en çok parazit ve hastalık taşıyan hayvan. Bir de insanoğlu domuzları leş yemeye alıştırmış. Yani kendini yiyebiliyor domuzlar şeyini.
Ama hocam iyi de e, tavuk da her şeyi yiyor mesela.
Yok.
Yiyor.
Tavuk. Şimdi şöyle. Domuz ayrı bir organizma. Domuz gerçekten de dünyadaki parazit enfeksiyonu en büyük kaynağı domuzlar. Domuz gerçekten parazit. Evet.
Peki şu gerçek mi? Organı itibariyle insana en yakın.
Hayır. Hayır. O da bir e, o da bir dini pompalama. Hani
Ama yurt dışında bu hayvanı çok yiyorlar ve hiçbir şey olmuyor.
evet. Nasıl?
Yurt dışında çok yiyorlar.
Ama onlar da artık şey öğrendiler ya, pastörizasyon falan öğrendiler artık.
Evet.
O yüzden yani.
Hocam valla e, zihnimiz yandı. Biri bir şey demişti. İnsanat bahçesi çok hoşuma gitti. İnsanat bahçeleri.
Olabilir.
<laughs> E,
Değil mi şu anda?
Ya da işte onlar şey diyorlar, hominid diyorlar. Yani insanımsı ya da hominid, yani biz hominitiz esasında. Hani
Avrupa'da insanların çalışma süreci dört güne indirildi biliyorsunuz.
üç olacak hatta. Şöyle olacak. Az kazanan, az çalışan insanlar.
Şimdi şöyle, hayır bunu Türkiye'de bizim gibi ülkede nasıl pompalıyorlar? Bak bak adamlar insanlara nasıl değer veriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Halbuki insanlar işsiz kalıyor.
Tam köle yapacaklar. Tam köle.
Tam köle.
Şu anda kölelik düzenine ilk geçiştir o.
Evet.
Az kazanan, evinde oturan, hamburger yiyen, wireless kullanan, obezite olan, kanser olan, hastaneye giden insanlar.
Evet. Bir süre sonra onlar hiç çalışmayacak.
Bu.
Ölene kadar bakılacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama hasta.